on sekizinci yüzyılın sonlarıydı. Yeni dünya düzenini kurmak isteyen karanlık güçler hedeflerindeki Osmanlı İmparatorluğu'nu parçalamak için harekete geçti. Fakat Osmanlı İmparatorluğu üzerindeki bu hesapları fark eden bir kişi vardı. Bu kişi tarihte eşi benzeri görülmemiş siyasi manevralar yapmakta kalmayıp ayrıca döneminin en güçlü istihbarat örgütü olan Yıldız Hafiye Teşkilatı'nı kurdu. Aldığı bu tedbirler sayesinde gerek siyasi manevralar yapabiliyor ve gerek askeri olarak tedbirler alarak Osmanlı İmparatorluğu'nu parçalanmasını engellemişti. Bu kişi Osmanlı İmparatorluğu'nun otuz dördüncü Padişahı Sultan ikinci. Abdülhamit Han'dı. Ne yaparlarsa yapsınlar her seferinde Osmanlı İmparatorluğu'nun başındaki Sultan ikinci. Abdülhamit Han tarafından engellenen karanlık güçler Ermeni Devrimci Federasyonu ve lideri olarak bilinen Belçika vatandaşı Edward Juris ile bir suikast timi kuruldu. Hedeflerinde ise Osmanlı Padişahı Sultan ikinci. Abdülhamit Han vardı. Özellikle Yıldız Hafiye Teşkilatı'na yakalanmamak için bir yıl boyunca son derece titizlikle suikast hakkında çalışmalar yapılmıştı. İkinci Abdülhamit Han'ın Yıldız Sarayı'ndan çıkmadığını bildikleri için bunun yerine Cuma günleri Cuma namazını kılmak için Yıldız Hamidiye Camii'ne gittiği zaman ve güzergahı takip etmeye başlamışlardı. İkinci Abdülhamit Han'ın Cuma namazından çıkıp arabasına binmesi ve Yıldız Camisi'nden ayrılmasındaki geçen süre bir dakika kırk iki saniyeydi ve bu sürenin genellikle aynı olduğunu suikast timi tarafından fark edildi. Bu zaman dilimini öğrenen suikast timi hemen harekete geçmedi ve sürekli takipte kaldı. Bu sürenin hiç değişmediği anlaşıldığında ikinci. Abdülhamit Han'a yapılacak olan suikast planını devreye sokmak için yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz beş tarihi olarak belirlediler. Plana göre Viyana'da imal edilen ve parça parça olarak getirilen saatli bomba özel bir bölme yapılmış olan arabanın içine yüz yirmi kilogram patlayıcı ile yerleştirilecek ve ayrıca bombanın tesirini arttırmak için de metal ve demir gibi metalyerler de eklenecekti.
Daha sonra Osmanlı Padişahı Sultan ikinci. Abdülhamid Han'ın cuma namazından çıkıp Yıldız Sarayı'na hareket ettiği zamana göre saatli bombanın zamanı ayarlanıp hareket güzergahına yakın bir mevkiye yerleştirilecek ve bomba patlatılarak suikast tamamlanacaktı. Bütün hesaplamalar ve hazırlıklar yapılmış ve Sultan'ın yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz beş tarihi Cuma günü Yıldız Sarayı'ndan çıkıp Yıldız Hamidiye Camii'ne geleceği güne kadar beklemeye geçilmişti. Tarihler yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz beş Cuma gününü gösteriyordu. Yıldız Hamidiye Camisi yine her cuma olduğu gibi kalabalıktı. Sefaretler, devlet erkanları, yabancılar ve yerel halktan oluşan bir kalabalık vardı. Hepsi Osmanlı Padişahı Sultan ikinci. Abdülhamid Han'ı görmek ve bu önemli ana tanık olmak için Yıldız Hamidiye Camisi'nin önünde Osmanlı Padişahı'nın gelmesini bekliyordu. Osmanlı Padişahı Yıldız Sarayı'ndan beraberinde tamamen Arnavutlardan oluşan özel bir muhafız birliğiyle ayrıldı. Bu sırada suikast timi bir şekilde bomba yüklü arabayı sultanın geçiş güzergahına önceden yerleştirmişti. Osmanlı Padişahı Yıldız Hamidiye Camii'ne yaklaştığında büyük bir kalabalık da onu bekliyordu. Yıldız Hamidiye Camii'nin önüne gelen Osmanlı Padişahı arabadan indi ve cuma namazını eda etmek için camiye girdi. Padişahın camiye girdiğini gören suikast timi cuma namazının bitmesini ve hazırlanmış olan bomba yüklü arabadaki saatli bombayı aktifleştirmek için bekliyorlardı. En sonunda padişah camiden çıktığında tören kıtası hazır ol çekmesiyle sultana suikast yapılacak arabanın içindeki saatli bomba da çalıştırıldı. Osmanlı Sultanı ikinci. Abdülhamid Han arabaya hareket edeceği sırada Şeyhülislam Cemaleddin Efendi ile alışılagelmişin dışında padişah ile ayaküstü konuşmaya başladı. Bunu gören suikast timi önceden çalıştırılan saatli bombanın artık durdurulamayacağını biliyordu ve bombadaki saat düzeneği her geçen saniye patlamaya yaklaşıyordu. Görüşme sırasında geçen zamanda hazırlanan saatli bombanın patlaması için hesaplanılan süre çok azalmıştı ve suikast timi yapmış olduğu bütün planlar bozulduğunu anladıklarında da hızlı bir şekilde Yıldız Hamidiye Camii'nden uzaklaşmışlardı. Tam bu sırada Osmanlı Padişahı Sultan ikinci. Abdülhamid Han ve Şeyhülislam Cemaleddin Efendi ile görüşmesi bitince arabaya yöneldiği sırada saatli bombanın artık geçen sürenin dolmasıyla şiddetli bir şekilde patladı.